Arkadaşlar yakında çok önemli bir Amerikan futbolu maçımız var. O yüzden bugün hazırlık yapacağız, antrenman yapacağız, hem de çok sıkı bir antrenman yapacağız. Beyler hazır mısınız?
Hazırız lan.
Hazırız lan.
Oğlum o Amerikalıları var ya, Amerikan futboluyla yeneceğiz oğlum. Onları kendi oyununda yeneceğiz. İşte bu.
Abi lan.
Oğlum.
Kafanızdaki kaskı takmayı unutmayın. Bak kafaya darbe önemli.
Ve kaskı da taktık arkadaşlar. Bakın tup turuncu bir şey oldum. Oğlum harbi ben niye bu kadar turuncu oldum lan? <laughs> Neyse beyler, konumuz dağılmasın.
Bal kabağı.
Başlıyoruz be arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyoruz ve başlıyoruz. Evet.
Aha.
İyice ısınmamız lazım.
Aha burada da koçumuz var. Koç bizi ısındır. Bak oha biz neredeyiz oğlum, nasıl bir yere geldik arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Ama merak etmeyin, öyle başlayacağız ki. Şimdi hazırsanız geliyor ve başla. iki, bir ve başla.
Aha.
Beyler hadi bakalım, iyi
Lan.
Koş.
olan kazansın lan. Bas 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 bas. Aa, lan.
O, oğlum bu nasıl bir antrenman lan? Al.
Bu ne lan? Aha buradan gidiyoruz.
Bu ne oğlum?
Aha vallahi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. İşte bu.
Ben de gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Şuradan arkadaşlar şöyle hızlıca.
Çekil. Ben göremiyorum.
Bu ne? Aha hile yapıyorum ben. Vallahi hile yapıyorum. Hile yaparak gidiyorum. <laughs> Oğlum tabi lan, ara sıra da yapacağız yani böyle şeyler.
Nasıl hile yapıyor?
Hadi bakalım şuradan hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum siz var ya, ben, ben beyler sizden iyiyim ya. Kusura bakmayın da.
Arkandayız oğlum, arkandayız.
Gel oğlum gel, buranın kaptanı benim lan, gel bakalım. Ve Allah Cerenimo. Vallahi trambolinden atladık, tamam, çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bu ne lan, bu yukarıya mı çıkıyoruz? Yok lan, ne yukarısı? Iı, atladım, çok güzel.
Gibi arkada kaldı.
Ve <laughs> ya Pive ya, ne kadar şapşalsın ya.
Oğlum ya. Oğlum bu kilolardan dolaşamıyorum lan.
Vallahi oğlum. Ya kilolardan da sen bir de tuvalete gitmedin mi bugün?
<chuckles>
<laughs> Galiba gitmedi.
Evet. Pırtımı yapamadığım için şu anda.
Bu ne lan? Aha okları takip et diyor. Tamam, bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan. Aha gittim. Bu ne? Aa ortaya koş diyor. Oha. Tamam çok güzel zıplattı bizi ve buradan geldi.
Ben de fırlat.
Atla. Aha da geldim.
Aha.
Bu ne lan? Tamam şimdi merdivenlerden çıkıyoruz. Aa çok zor. Bura harbi çok zormuş. Aa tamam ve aha çok güzel geldim. Bir dakika, bu ne lan? Aha burada da trambolin varmış arkadaşlar. Zıpladım. Lan ha tezgah Pive, hadi gelin lan. <laughs> Ve
Geliyoruz.
La.
aha da bitirdim.
Aa.
İşte bu.
Hayır ya.
Beyler.
Ah.
Oğlum gelemedim ya.
Bu kursun şampiyonu benim. Bakın madalyamı aldım. Görüyorsunuz değil mi şu madalyayı?
Ah. Ö, ö.
Lan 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 lan.
Merhaba.
Bakayım bakayım bakayım.
Lan yürü git.
Aha.
Madalyam gitti.
<laughs> Dur madalya yapıyorum.
Madalyamı çaldı. Madalyamı ver oğlum. Oğlum madalya. O pis salyanı ver.
Lan oğlum dur.
Madalyayı mı yedin az önce manyak herif? Ve kazanan benim. Bu kursun şampiyonu benim beyler. O zaman sırada kursumuza geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel çalışıyoruz ama çok zor gerçekten. Bayağı zor. Ve haydi bakalım. Vallahi sıradaki yerimize geldik arkadaşlar.
Bu ne?
iki, bir ve başla. İşte bu.
Koş.
Koş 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 koş. Hızlı hızlı.
Tabana kuvvet.
Ha.
Isınmamız lazım bayağı bir.
Ha.
Lan oğlum tuvaletimi yapamadım yine koşamıyorum bak.
Oğlum la başlarım tuvaletine.
Allah.
O Amerikalılar var ya, yok edeceğiz. Oha bak bak bak, adamlar burada.
Aa.
Ulan başlarım lan sizin kafanıza basarım ha.
Beyler.
Aha, aha. Hadi gel lan Pive.
Oğlum yine hiç geçemedim.
Pive.
Lan.
Pive gel gel gel, dur ben sana vurayım, sana seni vurarak buraya getir. Lan ne yapıyorsun?
Şöyle yapsam.
Kırma lan oğlum, spor Salonuna zarar verme.
<chuckles>
Neyse ben kaçar. Kendinize çok iyi bakın. Cerenimo. <laughs> Vallahi gittim arkadaşlar. Ya beyler niye bu kadar noobsunuz ya cidden?
Geliyorum.
Ya oğlum atlayamadım ya.
Bekle lan. Beni bekle lan.
Oğlum cidden var ya, merak etmeyin ama Amerikan futbolunun en iyisi ben olacağım var ya, tüm kızlar bana bakacak, böyle böyle bakacak. P V'ye de P V'ye de böyle böyle bakacaklar ve çirkin çirkin bakacaklar.
Lan.
Öyle deme lan.
Yo yo tamam, sana da iyi bakarlar ya. Sana da böyle böyle bakarlar.
Bana iyi bakarlar mı?
Sana mı? Sana sana orta düzeyde yani, bilmiyorum. Ya sende pek bir şeyim yok, bir düşüncem yok ama onu onu boş verin beyler. Vallahi ben bitiriyorum ve Cerenimo. Aha.
Gene mi bitirdi?
Aha nereye geldim? Oğlum bitmiyor lan.
Biz de bekle.
Bir dakika, okları takip et. Okları takip et. Hadi. Aha örümcek ağları var. Hayır hayır hayır, dikkat etmem lazım. Fileler var burada arkadaşlar. Ve ve bitiyor. Vallahi bitirdim.
Hadi ya.
Oğlum yine mi bitirdin lan? Tüh.
Tam geliyordum oğlum ya.
Oğlum iki İki tane kupam oldu ha beyler.
Ben de tam arkandaydım ya.
Bak en çok kupası olan diğerlerini bebek gibi ağlatır ha, söyleyeyim bak.
Bir bakabilir miyim kupana bir?
Bak bak bak, bu da yeşil renkte.
Ee, şey ama elim, ben kendi elimde bakmam lazım ama.
Bak. Oğlum sen yersin falan, şimdi bir şey olur. Biz dönelim en iyisi. Boş ver ya. Neyse sıradaki kursumuza gidiyoruz. Pro kursu arkadaşlar.
Yani benim kursum ha.
Senin kursun. Yani evet evet senin kursun ya. Aynen. Bayağı senin kursun.
Hadi sen bir tuvalete git.
Neyse ve başlıyoruz. Oha bu ne lan böyle?
Bu ne oğlum?
Bir dakika arkadaşlar, mecbur çalışmaya devam etmemiz lazım. Var ya o, o Amerikalılar, o Amerikalılara gününü göstereceğiz. Ha, bu ne lan?
Onları bir harbiden kendi oyuna yenmemiz lazım oğlum ya.
Aha. Lambalara basma diyor. Bir dakika, lambalara basmamamız lazım. Eğer basarsak eleniyoruz beyler. Lambalara basmayın. Bir dakika bakayım, bir basan var mı? Ha, basan gidiyor arkaya.
Bastım. Lan.
Aa, aa.
Hadi hadi lan ya.
Hayır.
Hadi gelin beyler, yaparsın. Bak kupa burada, kupa burada, bak. Bak kupalar burada.
Geldim geldim geldim. Aa! Aa!
Bak lan yürü lan. <laughs> Yürü yürü.
Hayır.
<laughs> Başa gönder.
İtmeyin lan oğlum, geçiyordum ne güzel lan.
Bak kupalar burada beyler. Hadi gelin.
Emirhan yapar oğlum.
Gelin. Bak son bir kere bir şey yapmam lazım.
Bize gelelim. Aha.
Lan lan ya. Suya attı lan beni. Ulan gel lan, gel gel. Gel deve güreşi yapalım. Gel lan.
Ne deve güreşi oğlum.
Gel. <laughs> Oğlum tamam gelin lan, suya düşen kaybeder oğlum.
Sumo güreşi lan bu.
Gel lan. Gel gel. Hadi.
Aa, ya hayır.
Ya.
Ulan tekrar.
<laughs> İşte bu be.
<laughs>
Lan ben de tekze atarım.
Ah, ah.
<laughs> İşte bu. Gel lan şuraya. Git en başa git.
Emirhan anlaşılan pipe geçeriz.
O en başa git.
Geçtim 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 geçtim.
<laughs>
Ah.
Yaşasın yaşasın.
Neyse. Pive gel lan gel, sumo güreşi yapalım oğlum. Düşen kaybeder.
Ah. Oğlum gel lan buraya.
<laughs> Tamam gel lan gel gel. Suya düşen kaybeder.
Bekle lan, bekle.
Hadi.
Bekle lan. Oğlum arkamdan vuruyor.
Hadi.
Lan sen var ya.
<laughs> Ay Emirhan yapma.
Hadi gel lan gel. Gel. Aha, aha attım.
Lan oğlum ya.
Gel buraya. Aha, attım.
Lan itmeyin beni, itmeyin lan.
Lan lan Tekza Tekza o hız ne? Aa Tekza gidiyor.
Ah, geçtim. <laughs> Aa, şimdi siz nasıl geçiyorsunuz?
Tekza gidiyor. Tekza gidiyor. Tekza gidiyor. Lan.
Lan son
<laughs>
<laughs>
Yeter lan son anda.
Vallahi arkadaşlar Pive'yi sinir etmek çok güzel ya bu hayatta.
Emirhan.
La hayır başlarım lan yapacağın şey. Yürü git.
Aa!
Bak pive atalım, pive atalım, tamam mı?
Lan vuramadım. Tamam.
Pive dur dur tamam tamam tamam.
Hayır beni beni değil beni değil.
Bak pive gelince vuruyoruz, tamam mı?
Yapmayın lan. Ne olur yapmayın lan.
Tamam. Tamam tamam.
Şşş, ne olur yapmayın.
Lan <laughs> neyse hadi vallahi biz gidek ya.
Vallahi.
Şimdi arkadaşlar burada çok garip bir labirent var. Bu ne lan böyle? Oo.
Oğlum beynim durdu lan.
Oğlum harbiden vallahi hile yaparak da olmuyor lan. Bir dakika. Hah tamam, buradan gidiyoruz. Vallahi arkadaşlar hile yapa yapa gidiyorum ya. Ya hile yapmak ne kadar güzel ya. Her oyunda bak hile yapmak benim favori aktivitem ya. Hele var ya trollemek. Of, sizi trollemeyi bayılıyorum ya. Lan beyler çıkmaz yol.
Ben de seni takip ettim. Lan oğlum burada değil mi?
Bura çıkmaz yol. Bura çıkmaz yol. Koşun. Şu taraftan bas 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 bas. Ve şuradan gidiyoruz. Buradan da şöyle vardık mıydı? İşte budur, geldik.
Aha.
Bu ne lan? Lan! Ah!
Lan.
Oğlum lan bağlar hareket ediyor.
Beyler bu ne?
Oha. Bir dakika, koş koş koş.
Ah!
Ah, ah, kaç. Kaç geliyor vallahi geliyor.
Aha.
Ne olur kaçayım, ne olur kaçayım, ne olur kaçayım.
Aha. Tamam. Tamam.
Uf.
Hadi hadi pive. Hadi pive.
Ah, hayır vurma ne olur vurma.
Hadi pive.
Hayır yapma yalvarırım.
Hadi.
Hayır, hayır, hayır ya.
<laughs> Abi çok zevkli.
<laughs>
İşte bu. Lan Tekza sen ucundan gidiyorsun. Oğlum sen hayırdır lan, yürü git lan, maçlarım lan yapacağın şey.
Aa, yapma yapma yapma. Emirhan bekle. Pive geliyor, pive geliyor.
Koş koş koş. Vallahi ben gidiyorum. Oğlum bu kupayı da ben alacağım lan.
Ben de gidiyorum.
Madalyonu da sahip ben olacağım.
Hayır oğlum bu benim, bu benim, hayır.
Hayır hayır.
Bu benim.
Lan ses lan. Heh, tamam.
Gel buraya.
Bir dakika, buradan düşersem en baştan başlarım olmaz ve hayır. En sonunda düştüm.
<laughs> Ya.
Lan lan hayır ya, gel lan buraya, gel buraya.
Lan. Oğlum bana niye vurdu gider ayak ya?
<laughs> Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
Hayır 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 hayır. Bu sefer arkadaşlar çok daha hızlı gideceğim. Ve Cerenimo hadi gel.
Ay ya düştüm sonunda.
Hadi gel. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok güzel. Hadi lan oğlum, bak bak kupalara bakın lan ezikler, bak bak bak.
Lan bir vurma, bir vurma.
<laughs> Neyse ben kaçar
<laughs> Gel lan buraya.
Ya git be.
beyler. Siz orada birbirinizi yedirin, tamam mı? Bak öyle devam. <laughs> Kaç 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 kaç.
Ya oğlum salmıyor beni ya.
Ya oğlum sen ki salmıyorsun.
Vallahi arkadaşlar bunlar kedi köpek gibi birbirine dalmaya başladı ya. <laughs> Ve beyler ben de bir tür... Oğlum bu ne lan?
Aa geçtim.
Bir dakika. Oğlum burada hareketli bariyerler var. Oha. Aha tamam. Çok güzel. Hı, tamam. Şimdi tamam, okları takip et diyor. Mesela buradan gidilmiyor. Oha tamam. Mecbur okları takip edeceğiz. Hı, hı, hı. Tamam çok güzel. Şimdi yine merdivenlerden tırmanıyoruz arkadaşlar. Oo şurada zor bir yol var. Zoru severiz. Ben zor yoldan gidiyorum. Nublar da kolay yoldan gitsin.
Aha geldim. Emirhan tam arkandayım şu an.
Hayır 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 hayır. Dur. Allah belanı, bu ne lan? Hı. Aha vallahi gidiyorum. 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 Gittim işte bu. Vallahi kaç.
Ya oğlum gene mi?
Kaç şuradan eğil. Şuradan şöyle kal. Zıpla. Oğlum ne kadar zor lan. Vallahi beyler benim enerjim bitmeye başlıyor ama hayır. O Amerikalıları yeneceğiz. Tamam.
Oğlum.
Şimdi tırman diyor. Lan oğlum su gitti. Lan sular gidiyor. Lan hadi hadi. Ah tamam, bu bayağı zormuş arkadaşlar. Bir dakika, kovaları alacağım arkadaşlar. Vallahi bakın suları topluyorum. <laughs> Böylece tırmanamayacaklar. <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam bakın arkadaşlar, tüm suyu aldım. Son buradan da şu suyu alırsam.
Geldim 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 geldim.
Şuradan da al. Tamam.
Hayır hayır Emirhan
Aha aldım.
Hayır
Vallahi tüm suyu aldım.
Emirhan.
alma suları.
<laughs> Lan hadi lan yürü git lan.
Suları, suyu ver, suyu ver.
Yürü git.
Hayır yapma. Pive ittin arkamda.
Şimdi beyler size bak tek bir şartla bak bu suyu gönderirim. Bak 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 bende sınırsız su var ha.
Hı. Getir. Hı. Su, su, su.
Bak tek bir şartla dört.
Su su.
Şimdi eşek gibi anlarım bakın. <laughs>
Ee, tamam ben alırım.
Eee, tamam.
Bak.
Ay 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 ay.
Oğlum öyle değil bak şöyle. <gasps> diye bak, güzel güzel. Hadi bakalım.
Tamam.
Gerçekten eşek var sandım ya.
<laughs> Ay, o ne lan? Tamam bir dakika Pive sen ne yap?
Vardır oğlum işte.
Sen bana suyu at, yukarı çıkınca ben yapacağım bak. Oğlum.
Hayır sen beni kandırıyorsun bak şöyle ay diye bak, güzel güzel.
Tamam tamam yapacağım.
Oğlum ne oluyor lan? Tamam tamam ben ikna oldum. Hadi gel lan.
Bence bence de. Ver ver.
Koş vallahi koş arkadaşlar. Bir dakika şimdi şuradan şöyle gitti.
Teksa'ya verme, Teksa'ya verme, Teksa'ya verme.
Koş ve <laughs> madalyayı aldım.
Hayır ya, yine geçemedim.
Ya oğlum ya.
Oğlum sizi boşuna eşek gibi de anırttım cidden ya. <laughs> Oğlum ben kaçar.
Ulan, ulan.
Beyler cidden yani bak şu madalyalara bakar mısınız? Yani bak şurada var, şurada var. Oo, bari buraya koyalım lan.
Bunların hepsi benim oğlum, çekil.
Lan oraya koy da hepsini tamamlayalım lan. Burada güzel gözüküyorlar arkadaşlar. Neyse hadi bakalım sırada kursumuza geçiyoruz. Vallahi oğlum ne kadar zorluyor lan bizi. Ve haydi bakalım bu sefer çok hızlı koşacağız.
Aha. Koş.
Cerenimo. Koş vallahi koş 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 koş.
Lan.
Lan.
Vallahi ben gidiyorum, ben gidiyorum. Allah buradan döndüm.
Ben de gidiyorum.
Oha buradan arkadaşlar yanlardan gideceğim. Hadi çok güzel ilerliyorum, harika ilerliyorum. Asla vakit kaybetmek yok, hız kaybetmek yok ve devam. Bir dakika buraya su koyacağım arkadaşlar, yavaşlatacağım onları. <laughs> Beyler.
Lan bu ne oğlum? Su niye attın buraya?
<laughs> Yavaşlattı değil mi seni? İşte bu. Bir dakika şuraya da bir tane koyacağım.
Oğlum çok yavaşladım lan bir anda.
Bir dakika <laughs> tamam oraya da koydum arkadaşlar.
Lan atma şuralara su ya.
Vallahi yavaşlatıyorum. Şimdi şuradan şöyle hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hı hı. Ve tamam buralardan devam. Hadi çok güzel ilerliyoruz. Harikayız. Bu ne lan, nereye geldim oğlum, bu ne lan, küçücük koridorlardan hıp hızlı bir şekilde geçiyoruz. Vallahi flash olduk bir anda. Tamam ve ıy, burada örümcek ağları var. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şuradan yavaşça gideceğiz ama dengeli bir şekilde gideceğiz. Tamam. Bu ne lan beyler, burada karşı okulun rakipleri var.
Ne oldu?
Vallahi
Ne?
Aa!
karşı okulun rakipleri. Oğlum
Bekle bekle, bizi bekle, bizi bekle.
Saldırın.
Sakın yanlış bir şey
Saldırın.
gel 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 gel.
yapma.
Aa geldim.
Oğlum Tekza şunlara bak.
Harbi oğlum ya, çok güzeller.
Aha.
Ve bitirdim.
Aa, lan. Lan ya
<laughs>
<chuckles>
Tekza kazandı ya. Oğlum ben o rakiplere bakarken adam gitti tabii ha. Şimdi sırada kursumuza geçiyoruz. Oğlum kurslar bitmiyor lan. Bitmiyor. Ama bu sefer bu sefer bu sefer var ya o kadar iyi oynayacağım ki.
Harbi oğlum ya. Ben yoruldum oğlum.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel su bakırışı, su bakırışı.
Hayır, hayır.
La, lan.
A, tamam tamam.
Aa,
Lan.
Aa, <laughs> aa ben de düşüyordum.
aa düştüm.
Aa düşmedim. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika.
<chuckles>
Bu ne lan? Aha zıpla. Lan ben seni böyle düşürürüm lan. Pive, pive ha düşürdüm vallahi, piveyi düşürdüm.
Ah! Oğlum. Allah'ım ya, delireceğim şimdi ya.
Piveyi düşürdüm. Aa ben de düştüm. Lan en baştan başladım. Oğlum beyler bu ne kadar zor bir kurs lan.
Harbi oğlum.
En zor kurs bu arkadaşlar. Şu an en yüksekte. La pive en baştan başlayacağım koçum, sen oradan güzel atlaman lazımdı.
Aa, geçtim.
Ha.
Allah'ım yarabbim, delireceğim ya.
Hadi.
Hep senin yüzünden ya. Ne güzel geçmiştim ya.
Tamam. Bir dakika bura nere?
Aa, baksana.
Oha. Lan bunlar kim?
Yeni rakipler var.
Aa, rakiplerimiz. Ulan gel lan buraya, rakip makip dinlemem lan. Gelin lan. Aha bir dakika. Oh.
Boş ver oğlum, geçelim.
Hadi hadi hareketli bloklar.
Kıpırdıyor lan bunlar. Aa düştüm.
Oğlum kıpır kıpırdayan bloklar. Tamam geçtim. Bu ne lan? Oha tamam şu anda oha hayvan gibi iyi zıplıyorum. Hadi Cerenimo. Vallahi kanguruya döndüm oğlum. Var ya şu anda çok güçlüyüz arkadaşlar. Tamam çok güzel. <laughs> Buraya tırmanamasınlar diye merdiveni kıracağım.
Hı. Hı.
Vallahi merdiveni kırdım arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Beyler gelin gelin. <laughs> Beyler şimdi
Oğlum nasıl çıkacağız buraya?
Oğlum.
nasıl çıkacaksınız? Bende su kovası var. Şimdi sizi bir şartla çıkartırım.
Aa su.
Durun sakin olun.
Evet.
Bu sefer ya bir kedi olun ya, bir miyavlayın bakayım ya biraz.
Anlamıyorum.
Böyle
Ee, sen miyavlasana.
Diye böyle güzel güzel.
Bence
Oho ben gidiyorum ya. Kendinize çok...
Tamam tamam dur dur tamam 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 tamam
Niye? Tamam tamam.
He he.
tamam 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 hadi gel. Ba- başla başla.
Ay Allah seni kahretmesin.
Ulan kedi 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 kediliğini görse kediliğinden utanır. Bu nasıl miyav
Hadi be oğlum
Harbiden sen nasıl bir
sesi lan?
ya. Aha.
kedisin ya. Neyse hadi gelin, hadi gel gel gel.
Emirhan da gel buraya.
Allah Allah.
<chuckles> Ben git.
Oğlum kediden tiksindim.
Lan burası neresi?
Ne oluyor lan? Aa! Aa! Oh, uçtu. Oha pive yeni uçtu. Aa, tamam.
Aa.
Şuradan şuraya uçacağız ve Cerenimo.
Aa!
Tamam çok iyi. Bu ne lan?
E buradan nereye?
Ee, bir dakika şuradan acaba, bir dakika beyler, şuradan şöyle hızlı atlayıp.
Bu ne oğlum? Görünmez blok mu var lan yoksa?
Ha?
Evet bence de.
Evet.
Bu ne lan? Allah Allah. Aa bir dakika. Acaba şuradan falan mı atlayacağız arkadaşlar? Cerenimo! Yok.
Yok ya.
Allah Allah. Bir dakika o zaman ben şuraya su koydum. İşte bu.
Aa.
Aha!
Aa, oğlum.
A!
Aa biz geçtik.
Bak bak koç moç dinlemeyiz biz.
Olmadı.
Hadi bay bay.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
A!
Emirhan.
Tamam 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 lan tamam gel lan gel, sakin ol oğlum.
Beni de al, beni de al, beni de al, beni de al, beni de al.
Allah Allah hemen çıldırıyorsunuz. Hı, oğlum bu ne? Vallahi atlanılmıyor, bir dakika. Çok zor.
Da bir balık gibi.
Bir dakika bir dakika bir dakika, çekil tezgah. Öyle bir atlarım ki oha. E peki buradan nereye Allah rızası için? Bu ne oğlum?
Ee, ben de bilmiyorum orayı.
O zaman bir dakika, bu suyu kullanmamız lazım. Allah Allah. Vaa! Düştük.
Emirhan bir şey diyeceğim.
He.
Bir aklıma fikir geldi. Hile yapalım mı?
Hile mi?
Evet, şu suyu en sona koysak oradan çıksak.
Nasıl?
Bak aşağı. Aa doğru lan, aşağıdan gidemiyorduk ya.
Oğlum bak dur, ben şuraya suyu bir koyacağım, tamam.
Aha.
Ulan uh, vallahi Tekza çekil şuradan, sinirlendim. Uh, uh.
Hadi oğlum geçebilirsin.
Oo hayvan gibi zıplıyoruz arkadaşlar.
Dur ben de geldim.
Bir dakika, oraya nasıl zıplayacağız beyler? Bana vurun tamam mı? üç
Tamam.
A!
iki bir vur vur vur.
A!
Oğlum ah sağ su koydum.
Aha.
O suya tutunabiliriz. Oğlum bu neymiş ya? Var ya bu koç iyice bizi zorladı beyler ya.
Iıı.
Harbi oğlum.
Vallahi geldik. Tamam çok güzel.
Nasıl bir koç be.
Neyse ki beyler çaktırmayın, çaktırmadan hile yapıyoruz bu su kovalarıyla. <laughs> Ha bebek kaldırayım mı lan suyu?
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hadi gel hadi gel oğlum.
Ah, hayır, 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 yapma, yapma. <chuckles> Tamam, tamam.
Hemen çıldırıyorsun ya. Hop şuradan şuraya geldik arkadaşlar. Bu ne lan? Lan!
Ulan blok gitti.
<laughs> Oğlum bloklar gider tabii ya.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, tamam. Bloklar gitti. Şimdi açılacak.
Aha geçtim.
Ana ne oluyor? Kazandık mı? Aa ben kazandım.
Kazandık.
Aa altın altın kupayı aldım
Lan nasıl kazandın?
Nasıl lan?
oğlum. Tabii.
Oğlum benim bitirmiş olmam lazımdı.
Bir dakika şunları şuraya koyalım. Lan tezgah, kupaları koy lan şuraya.
Tamam hadi koyayım ya.
Babamın hayrına mı koy ka ka evet ya ondan işte yani.
Evet.
Oo beyler yukarıda havuz mavuz var oğlum, biz burada takılalım ya.
Evet.
Harbi oğlum ne niye biz şey yapalım ki?
Yukarıya gelsenize Allah.
Isınalım.
Oğlum ne kadar güzel, balıklarla beraber falan yüzüyoruz oğlum, efsaneymiş. Neyse hadi bakalım sıradaki antrenmanlara geçiyoruz be. Şuradan gidelim bakalım arkadaşlar. Hıah, pive pive pive.
Oğlum son üç antrenmanımız kaldı. Sonra maç başlayacak biliyorsunuz değil mi?
Hadi hadi oğlum. Şimdi tamamdır arkadaşlar, şimdi maviler doğru yol, kırmızılar yanlış yol. Hadi bakalım.
Demet Akalın başla. Vallahi gittim. Aha tamam, şuradan gideceğiz tabii ki de.
Aha.
<laughs> Ve şuradan bak maviyi takip ediyorum.
Maviden gidiyoruz değil mi? Tam tersi olmasın.
Sürekli maviyi takip ediyorum. Allah, bura değil. Buradan gideceğim. Hadi çok hızlıyım. Madalyayı ben alacağım. Vallahi arkadaşlar şu anda maviye odaklandım. Bak mavi rengini gördüğüm gibi odaklanıyorum hemen. Tamam çok iyi. Tamam şuradan gittik. Oha vallahi arkadaşlar şu anda var ya o kadar hızlı ilerliyoruz ki. Ve şuradan şöyle ilerledim. İlerledim ve aha, bas
Beni al, beni al.
Bitiş nerede buranın?
Geçme.
bas bas bas, koş koş ve hoppala.
Geliyorum.
Bir dakika arkadaşlar, buraya yanlış yol, bakalım düz gidecekler. Lan bir dakika çekil pive bak.
Lan.
Teyze bak, kesin pive bak yanlış gidecek. Aha lan oğlum ya ne güzel şuradan gide.
Lan! Sen var ya.
Aa kapıyı açın beyler, kapıyı açın. Vallahi kısıldı burada. Ha, lan oğlum açılıyormuş ya bu. Allah dur, ne oluyor?
Gidiyorum ben.
E oğlum nereye geldik?
En başa geldim.
Başa döndük.
Hayır.
En başa.
Oğlum en başa geldik, kesin Tekza kazanacak ya, Allah kahretmesin ya.
Ya.
Ulan tezgah, ulan tezgah, gel lan buraya. Bu ne? Neredeyiz biz?
Çok zor lan.
Oğlum başım döndü arkadaşlar. Oo vallahi arkadaşlar bu ne? Tamam çok güzel ilerliyoruz. Hadi hadi hadi. Tamam. Şu an ne yaptığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Tamam en son buradaydık arkadaşlar.
Oğlum benim başım döndü.
Oğlum harbiden ha, benim de bir başım dönmüyor değil şu anda. Şimdi şuradan ilerliyoruz. Tamam çok güzel.
Nasıl bir labirent oğlum?
Tezgah ne durumdasın lan?
Beynim durdu.
Ha, bir dakika, hayır buradan değil arkadaşlar, şuradan ilerleyeceğiz. Tamam vallahi bir yavaşlamaya başladım. Dümdüz ilerliyorum ve buradan şöyle.
E, e oğlum beni yine en başa attı.
<laughs> Oğlum bir dakika, beni de başa atacak gibi de.
Ya.
Hadi hayırlısı. Tamam. Allah bura değil. Vallahi az kalsın yanlış gidiyordum arkadaşlar. Ve ve artık bir.
Bitmiyor. Aa bitti.
Oh!
Aa kim bitirdi?
Kazandım.
Lan Tekza bitti ya.
<laughs>
Tekza bitirdi. Tüh, Allah belasını ya.
Aa.
Neyse sıradaki kursumuza geçiyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Kursumuz başlıyor da bu ne lan? Bir dakika şuradan şöyle açıyoruz. üç, iki, bir ve sıfır. Ne diyor? Aha, düğmeyi bul ve buraya koy diyor. Tamam. Tamam. Ha, ha buradan mı arayacağız? Tamam arayalım. Arıyoruz. Düğme yok.
Düğme.
Düğme.
Aha, aha buldum.
Ah, ah, koy buraya koy.
Buldum.
Buraya koy. Lan gel lan buraya tezgah. Bir dakika şimdi ne yapacağız acaba arkadaşlar?
Gidiyorum ben. Yo yo yo.
Vallahi bu ne?
Aha.
Aha düğmeye bas diyor.
Aa.
Aa! Aa!
Lan ne oldu?
Ah!
Aa, geldik.
Lan nereye zıplıyoruz?
Aha her zaman başka bir yol vardır diyor.
Ha, tamam.
Bu ne lan, bu ne alaka? Bir dakika Tekza şöyle vursam.
Aa, oğlum vurma vurma vurma.
Lan Tekza.
Hayır hayır.
Aha yürü git.
Piveyi vur, piveyi vur, piveyi.
Tamam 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 tamam.
Ya bana vurmayın, ben zaten çıkamıyorum ya.
Oh lan!
Aa!
Oğlum oradan değilmiş ya.
Aa!
Dur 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 dur.
Lan vurma!
<laughs>
<chuckles> Ya yeter ya.
Bir dakika şuradan gidiyoruz oğlum, şuradan.
Bak.
Of bir dakika arkadaşlar.
Harbi oğlum ya.
Tamam. Gel lan gel gel gel. Bay bay.
Hayır, hayır, hayır vurma oğlum, sandalye düşürdü.
Bay bay. Vallahi ben kaçar. Ben kaçar. Kendinize çok iyi bakın gençler. Vallahi ben gidiyorum. Oğlum labirent. Hayır.
Ulan ya.
Labirent istemem. Aa bu ne lan? Ana ne oğlum? Neyse çok garip bir yere geldim. Oh düğme buldum. Tamam. Vallahi düğmeyi aldım arkadaşlar. Bir dakika şuradan koş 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 koş. Hayır Tekza gelme. Gelme.
Geldim, geldim.
Aha. Oh, hadi. Aa gitti. Bura nere? Oha. Oha bu ne lan?
Miran nereden gittin?
Oğlum nereden gitti lan bu?
Beyler düğmeye basın. Ha oradan düğmeye basın. Ve hoş geldin.
Heh. Ah.
Hoş buldum, hoş buldum. Bu ne oğlum?
Bir dakika beyler, şimdi bende birkaç tane blok var ve bu blokları kombine edeceğim sanırım. Şimdi nereye koyacağım? Aha tamam, şimdi bakalım bakalım. Tamam tamam böyle. Tamamdır arkadaşlar, anladım şimdi ne yapacağımı. Şimdi şöyleydi sanırım, böyleydi. Bakalım şöyle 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 ve açıldı işte bu.
Aa açıldı kapı.
Çok güzel.
Helal be Emirhan.
Pive gel lan.
Aha.
Bir dakika, bura nere lan, ne diyor?
Harita var.
Tamam, lokasyonları takip edebilir misin diyor.
Aa buradan o zaman.
Ee, tabii ki de ederiz. Buradan gidiyoruz. Tamam. Oo bu ne?
Lan oğlum ya.
Beyler iç içe girmeyelim bir dakika. Şimdi soldan gideceğiz. Sağ, sol, sağ, sol, düz, sağ, sağ. Tamam.
Aa karıştırdım.
S dur dur ben de karıştırdım. Sol, bir dakika.
Sol.
Sağ, sol, düz ve bir tane daha düz.
Tamam.
Aa, değil. Bir dakika. Sağ, sağ ve düz gidersek. Aha geldik. İşte bu. Bu ne lan?
Aha.
Aha bunlar ne lan? Buradan nasıl tırmanabilirsin diyor. Bu ne oğlum? Çok kolay. Böyle tırmanırım işte. Aa lan.
Aa lan.
Ne oluyor lan? La oğlum düğmeye mi bastın oğlum, düğmeye niye?
Pive butona bastı.
La düğmeye basma lan oğlum.
<chuckles>
Allah Allah. Bir dakika.
Aha.
Şuradan şöyle. E çıktım mı?
La bak vurmaya çalışıyor ya.
Lan oğlum bak ya.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika, bu ne lan?
Ya.
Buradan başla diyor. Oğlum bu ne işe yarıyor? Aha tamam. Bir dakika. Şimdi şuna bastık. Şuradan aldık o bloğu.
Buraya atsam ne olur?
Aa, lan oğlum.
Bir dakika, bu ne işe yarıyor? Tamam beyler, amacımız bak bu kumu var ya en sona ulaştırmak. Şimdi şunu aldık.
He.
Şuradan şöyle yapıştırsak. Peki şöyle şuna basıp ha.
Tamam.
Ha, oha verdi vallahi verdi, tamam.
Bas sonra. Aa vermedi.
Tamam dur bak üç iki bir bak aynı anda basmalıyız, dur.
Tamam.
Ben basacağım, tamam bas bas, tamam bak aldım, çok güzel.
üç. Ben de bastım.
Şimdi bak şuradan şuradan aldık, çok güzel.
Hadi.
Buradan şöyle itip şuradan çektik. Dur, başta buna bastık şöyle, tamam.
İlk ona bas.
Sonra şuradan itiş işlemimizi gerçekleştirdik. Bu ne? Hmm, ya tamam la çekil lan şuradan.
Aha. Oğlum bana niye vurdun ya?
Bak ben de oğlum burası, bak bu mekanizmalar benden sorulur ya ha.
Tamam neyse ben de uğraşamam valla.
Hadi aç aç burayı aç aç.
Aha geliyor.
Beynimi yormayacağım. Git lan.
Lan oğlum.
Geliyor beyler.
Aç aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan.
Aha tamam. Aç kapıyı gardiyan. Tamam bak şuradan şöyle alırsak ve ve tamam geliyor ve geldi.
Açtı, açıldı mı?
Oğlum ben
Aa açıldı.
Aha açıldı.
neyim ya böyle? Aha bu ne lan,
Aha bu ne lan?
E, e, burası neresi?
düğmeyi bul. Beyler tüm düğmelere basın.
Aa buldum.
Allah kahretmesin. Lan hangisi?
Aha, aha açıldı bir şey.
Oğlum sen nasıl şanslı bir şey çıktın böyle ya.
<chuckles>
Kapat lan burayı, gelme lan. <laughs> Bir dakika bu ne?
Bir de kapatıyor ya.
Lan, lan.
Aha, aha topu bulup buraya koyacağız.
Aa.
Tamam top nerede olabilir? Aha kesin şurada.
Top. Bu mu lan top?
Aha aha bu ne? Bu ne? Aha şuradan gideceğiz oğlum.
Aha.
Tüm odaları arayacağız mı cidden, daha neler ya.
Harbi oğlum ya.
Vallahi oğlum ayva yedik gibi arkadaşlar biraz. Böyle hafifinden ama ya. Ucundan bir ayva yemedik değil yani şu anda. Hadi.
Buldun mu?
Oğlum ben en üste çıkıyorum, bu ne lan? Ve lan hiçbir şey yok burada. Tamam şu yukarıdan gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Ve aha beyler buldum.
Nerede?
Harbi mi?
Nerede?
Vallahi buldum. Bir dakika şimdi şuraya koyarsak.
Koy koy koy. Tekza'yı bekleme koy.
İşte bu, kaç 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 kaç.
Koy biz gidelim.
Aha, aha geldim geldim geldim.
Lan oğlum Tekza da gel.
Aa ben ben
Lan
Ya.
ben ben yes
Pive kazandı.
Hayır.
be yes be.
Ulan Allah
Oley.
Ya.
kahretmesin ya. Tüh be.
Oley be. Oley.
Vallahi bu nedir arkadaşlar?
Madalyam oldu lan. Sonunda madalyam var.
Pive bile madalyaya sahip oldu, kupaya. Neyse oğlum bu kadar mı kupamız var? Lan Tekza hepsini koy lan şuraya.
<laughs>
Oğlum yedi lan bu
Oğlum hepsini koy lan şuraya.
Koy şuraya. Oğlum hepsini koy lan.
Lan! Vurma vurma tamam koyacağım tamam
Bak var ya seni
Lan
koyacağım koyacağım.
mahvederim. Kırmadı kemik bırakmayız lan sen
koysana lan.
Oğlum tamam.
de. Tamam hadi koy.
En son vereceğim, en son vereceğim, en son.
Hey hadi bakalım. Neyse son kursumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ve haydi bakalım deme takalım. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Aha da geldik. Şimdi bir ve başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Bu ne lan?
A A!
Aa, bir dakika, soru cevap.
Doğru yolu bulacağız.
Tamam bir dakika beyler. Şimdi Amerikan futbolu ile ilgili soru cevaplar. Ee, on bir on bir. He. Vallahi salladım tuttu arkadaşlar.
on bir bence de on bir.
Şimdi aha tamam tamam çok güzel.
On. Aha.
Tamam aha.
yirmi beş.
bir.
yirmi beş değil oğlum. yirmi. Aha.
on üç.
Ee, tamam altı altı tamam.
altı.
En başa atıyor oğlum bilemezsek.
Oğlum dur, soruları o zaman aklımızda tutalım. Bak bu da şöyle. Bu ne biliyorsunuz mu beyler? Bu otuz. Hayır. Oha, tüm soruları cevapladık arkadaşlar.
<chuckles> Ben kazandım
Ne oluyor lan?
Oğlum yine
oğlum.
Lan ya.
kazandı ya.
Bir dakika bakayım kupaya. Bu da son kupa. Oha, sulu mulu oğlum, çok güzel.
Oğlum çok iyi la.
Hadi gelin beyler tüm kupaları koyalım.
Atsana atsana.
Gel gel gel. Of be tamam. Şimdi teyze koy bakayım tüm kupaları. Hoppala beyler, iki tane daha kursumuz açılmış.
A!
Beyler vallahi ben dayanamıyorum, ben gidiyorum oğlum, ben çok seviyorum lan bunları. Aha bu ne lan?
Başla.
Bu ne? Ne oluyor?
Lan ne oluyor lan? Lan nereye attı beni?
Oha oğlum. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum.
Allah oh.
Abi ittiriyor.
Oha.
Lan oğlum.
Ne oluyor oğlum? Vallahi bir dakika arkadaşlar, bir çekil, bir çekilin kardeş, bir çekilin ya.
Ha, buyur, buyur geç hadi buyur hadi.
Ve bak izle şimdi, bak şuradan attı beni, buradan şöyle attı. Bak hiç hareket etmiyorum, kendisi yapıyor. Aha, aha yapıyor.
Evet aynen. Hı hı.
Aha, aha ne oluyor?
Aha.
Aha. Oğlum asansör oluyor. Ne oluyor arkadaşlar? Vallahi her taraftan atılıyorum şu anda. Oha ve oha vallahi atılıyorum. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Hiç hareket etmiyorum arkadaşlar. Şu an bir top gibiyiz. Bakın hiç hareket etmiyoruz ve oha tamam. Bundan sonra biz hareket ediyor. Oo ve aa geldik. Oha devam diyor. Tamam. Şimdi şuna bastım arkadaşlar. Bakın buradan bizi attı. Hoppala atamadı. Bir dakika. Biraz yamuk çalışıyor bu. Yok vallahi arkadaşlar bozuk ya bu. Aha ne oluyor lan? Kazandım beyler. Oha vallahi arkadaşlar döndüm dolaştım.
Harbi mi lan?
Oha çok güzel bir kupa aldım. Çok iyi be, tamam. Şimdi bir tane daha etkinlik kaldı ve bu da sonuncu. Evet hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz be. Ve aha selamun aleyküm koç.
Ne oluyor?
Var ya biz her şey hazırlıklıyız.
Aha.
Bu ne lan? Aa aa
Ne oğlum? A.
Aa, aralarda geçeceğiz.
aa. La aç lan kapıyı.
Oğlum.
Oğlum çok zor.
Aç kapıyı gardiyan.
Bu ne oğlum?
Oğlum geçilmiyor.
Çekil pive.
Lan ben hile yapacağım beyler, kusura bakmayın. Vallahi gittim aradan.
Lan.
Hadi kendinize iyi bakın. Ah tamam. Şu aradan ah düştüm. Hayır. Lan sizin kıyafetleri ne oldu?
Benim kıyafetler gitti.
A! Benimki duruyor üstümde.
Oğlum. Sev hayvan gibi vurmuşlar. Hı tamam. Şimdi aa bir dakika. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aa çitlerin arasından gideceğiz herhalde. Neyse beyler vallahi bura çalışmıyor. Burayı çözemedim. Gelin buradan birbirimizi tokatlarız. Bak tokatlamayın beni. Ha, aa, helal be.
Ah, ah, ah. Oğlum çıkarttım lan tokatla.
Tekte attı. Pive gel bak, sen şu tarafa doğru koş, ben de seni şu tarafa tokatlayacağım. Koş.
Tamam hadi.
Lan.
Beni de tokatlayın.
Olmadı.
Aha bak Tekza çıktı.
Ah.
Hadi hadi koşun sürekli.
Hadi bir tane daha, bir tane daha.
Hatta dur dur bak şu köşeye geç. Hadi.
Çıkar, çıkar. Tekza sen de vur, vur.
Hadi.
Ah
Aha tamam.
Ben de
Tekza
işte bu be.
çıkarım ben de.
sıra sende. Aha tamam çok güzel oğlum,
Ah.
Tamam.
işte bu kadar ya. Tamam. Bir dakika buradan düşmeyeceğim lan. Burası benim uzmanlık alanım işte bu. Çok güzel. Hadi kendinize iyi bakın beyler. Görüşürüz.
Oğlum gene kupayı alacak Emirhan.
Ve şuradan lan ne lan? Hayır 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 düştüm. Oğlum enayi misiniz? Bir atlayamadı soruda.
Ha.
Ya parkuru kırdı ya.
Bir dakika arkadaşlar, o zaman şu aralardan şöyle atlayamadım. Şimdi arkadaşlar şöyle deneme yapalım. Yok, buradan atlayamıyoruz. O yüzden şu yandan şöyle hemen atlamamız lazım. Tamam, çok güzel oldu ve geçtik be, çok iyi. Şimdi buradan şöyle atlayacağız, hızımızı aldık ve atla. Hayır, sonda gittim be, tüh. Aha bir dakika arkadaşlar, çaktırmayın. Aa, evet çok güzel. Allah, benim suyum var. Allah be, vallahi yaşadık arkadaşlar, yemin ederim yaşadık. Ve işte bu. Bu ne lan? Oğlum yeni çitlere tutun diyor. Ben nasıl tutunayım bu çitlere? Bu çitlere tutunulmuyor. O, o zaman arkadaşlar ben şuradan giderim. Tekza Pive Star nerede kaldınız lan? <laughs>
Geliyorum oğlum lan, düştüm ya.
Oğlum buna tutunamıyorum ben ya.
Vallahi oğlum ben hile yapa yapa gidiyorum. <laughs> İşte bu.
Hile mi?
Tabi oğlum.
Tutunamadım ya.
Oho, bir dakika arkadaşlar, şimdi bu blok kalıyor burada. Hadi atla. Allah, tam atladım gitti ya. Hadi tamam, bu sefer gidebiliriz ve gidiyorum gidiyorum. Ah gittim, tamam. Şimdi bunlar da gitti arkadaşlar. Geri geldiği zaman koş ve koştum, işte bu. Şimdi buradan şöyle ve buradan böyle. Buradan şuradaki merdiveni hobidik atladık. Allah vallahi düştüm ya. Neyse, çaktırmayın arkadaşlar, suyumuz var be. Bak yine aynı şey geldi oğlum, ben tutunamıyorum lan buradan. Tekza Pive oğlum siz nerede kaldınız ya, lütfen ya.
Ya oğlum ya, Pive parkuru bozdu.
Oğlum çok çok acemisiniz ya cidden.
Ya ne ben bozması be.
Ve ben bitirdim, işte
Aa,
Aa lan gene mi
bu.
kazandım.
ya?
Tabi oğlum bitirdim beyler. Gelin şu madalyaların hepsini koyalım ve tamam. Şimdi tek üç taneyi de sen koy, hadi bakalım.
Oh be.
E, deme.
Ee, Emirhan bir şey diyeceğim. Galiba benim parkur yaparken en son düşürdüm sanırsam, emin değilim.
Ya aferin sana, aferin, aferin, aferin,
Aferin sana ya.
Aa bana vurmayın
aferin,
Ulan bir
lan.
aferin.
dakika arkadaşlar, biz var ya bunu birazdan meydan dayağına alacağız.
Ben ne yaptım oğlum ya?
O zaman sağ ve solunuzda bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz.
Aa.
Bakın böyle tıklayın arkadaşlar. Böyle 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 tıklayın o videolara.
Vurma.
Ulan ulan ya, o zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Vay, bura neymiş lan? Cerenimo.